Şurada bir duygusal bir an yaşayamadık be.
Hoppa! Wow, Eylul Sani. Ay. Bak 65 oldu. 5'ini alalım. 63 oldu. Biraz daha alalım.
Kafen ne zaman açılıyor?
Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Mutlusunuzdur. Eğer kendinizi mutlu hissetmiyorsanız gelin sizi mutlu edecek bir şeyler bulalım. Ne yapalım? Çok güzel bir pasta yapalım böyle. Böyle eflatun rengi, böyle mor rengi bir pasta olsun. Bakalım deneyelim ne çıkacak ortaya. Biz bu pastayı alıp Eylül'ün evine gidelim. Hem yeni evini ziyaret edelim. Hem de diyelim ki al sen pastayı tatlı tatlı bu evinde. Böyle güzel seneler geçir diyelim. Ne dersiniz? Ama önce pastayı yapalım hep beraber. Ondan sonra gidelim Eylül'ün evine. Hadi bakalım. Bakın burada da biri yatıyor. Ya bu çocuk güneşlenmeyi çok seviyor. Ya çok akıllı bir köpek bu ya. Bakayım görünüyor mu? Ben görmüyorum. Şöyle yapayım. Jax, Jax anne. Ne oldu? Güneşleniyor mu? Ha? Üşüdün mü içeride sen? Hadi bakalım. Evet, şimdi içeri giriyoruz. İçeride hep beraber o güzel pastamızı yapıyoruz. Kapıyı kapatmayalım. Nelerimiz var? Neler neler var. Göstereyim buradan ben size neler neler var. Her zaman diyorum ki sağlıklı şeyler yapıyoruz. Sağlıklı şeyler yiyoruz. Tabii ki yine coconut milk'imiz var. Bu kek vegan bir kek olacak. Burada yine coconut yağımız var. Hindistan cevizi yağı yani. Sonra yine Hindistan cevizinin şekeri var. Su kullanacağız. Nişasta. Ha, şurada nişastamız var. Burada cevizimiz var. Ceviz neydi? Beyin sağlığımız için çok iyi. Zaten görüyorsunuz böyle. Bakın aynı beyin şeklinde. Blueberry'miz. Blueberry'miz yaban mersini oluyor. Hurmamız var şeker niyetine. Sonra ot. Bu da şey. Ne derler buna? Neyse, date'imiz var dedik. Burada da yine almond meal'imiz var. Yani almond ne yapıyordu? Kan şekerini dengeliyor. Karaciğerlerimiz için faydalı. Kilo kontrolümüzü sağlıyor. Ve tadı da çok güzel biliyorsunuz. Coconut sugar, o da çok faydalı. Mineraller var içinde. Antioksidan özelliğimiz de var tabii ki. Ama çok fazla tüketmiyoruz. Çünkü çok fazla tüketmiyoruz. Eğer çok fazla tüketirsek kilo artışına sebep oluruz. O yüzden lütfen her şeyin dengesini bilelim. Evet, ne yapalım? Kekimize başlayalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin bize. Evet, vegan kekimizi yapmaya başlayalım. Her şey böyle gramla ölçerek yapacağız. Sonra ben bunların size zaten ölçülerini teker teker sayfanın açıklama kısmına yazarım. Oradan bakıp yapabilirsiniz ölçüleriyle. Çünkü ölçüleriyle yapmazsanız yani pasta pasta olmaktan çıkıyor. Dersin sonra Melike abla bu niye böyle oldu? Benimki seninki gibi olmadı. Ölçüleriyle yaparsan o zaman olur. Ölçülerine uygun yapıyoruz. Ne yapıyoruz? 60 gram, bak gramla başlıyorum. Şöyle açalım. Hurmamız var bizim burada. Bu hurmadan kullanacağız. Şöyle açayım ben bir bunu.
Açamadım. İnşallah çekirdekleri yoktur. Hey yaşasın yok. Ha. Şöyle bakalım. 85 gram oldu. Geri 75, 66. Kaç dedim? 60 gram dedim değil mi? Evet, tam 60 gram oldu. 60 gramın kaç tane yaptığını söyleyeyim ben size. Bakın burada da görüyoruz. 2, 4, 6, 8, 9 adet yaptı. 9 adet hurmamızı buraya döküyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sıra almond, yani badem ununda diyeyim, badem tozunda diyeyim, artık ne dersem diyeyim, bir şeyler diyeyim. Bu da 60 gram. Ölçelim mi böyle? 1, 2, 3, 4. Bak 65 oldu. 5'ini alalım. 63 oldu. Biraz daha alalım. 61. 60 gram bunu da yaptık, tamam mı? 60 gram da badem unundan koyuyoruz. Yani şöyle bunu yine bu mikserimizin içine döküyorum. 80 gram da şu oat'tan kullanacağız. 80 gram da bu cereal var ya, Türkiye'de de var bunlar. Kepek unu diye mi geçiyor? Ne diye geçiyor bu? Türkiye'de 80 gram da bundan kullanıyorum. 60 milim de yağ kullanacağız. Nerede bizim coconut oil'ımız? Burada. Şimdi onu da o zaman şuradan ölçelim. Bakın 50, 60 şöyle ölçülerimiz var. Böyle yapayım. Ooh, yes. Şöyle göstereyim. 60. Bunu da buraya döküyoruz. Çok kolay. Bakalım Eylül beğenecek mi? Eylül'e evde iyi oturmalar hediyesi olsun. Şimdi bunu rondodan geçiriyoruz, tamam mı? Bugün oturacak mı bunun üstüne? Ha, kapağı nerede bunun? Kapağını getirmemiş miyim? Hadi gideyim kapağını alayım. Kapağı yok. Evet, geldim. Ben bunu kullanmayı unutmuşum ne? Yanlış yapıyorum böyle. Şöyle yapmam lazım. Ha. Power. Go. Evet, hepsini rondodan geçirdik. Ne vardı? Hurma vardı. Almond, badem unumuz vardı. Cereal'ımız vardı ve biraz da yağımız vardı. Şimdi bakalım. Hurmalar birbirine karışmış, erimiş, çok güzel olmuş. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Şurada benim bir tane yuvarlak bir tepsim var. Kek tepsisi. Hani böyle yanları açılanlar var ya. Onlardan kullanın çünkü bunu yaptığımızda böyle yanını açacağız. O zaman çok güzel böyle kalıp gibi çıkacak içinden. O yüzden böyle kullanmanızı öneriyorum. Şuraya koyalım. Şunu bunun içine dökeceğiz. Ama önce şurayı böyle bir hafif yağlayalım da. Hop, yağlayalım. Dibi tutmasın değil mi? Çünkü biz burada şimdi pastamızın tabanını hazırlıyoruz. Şimdi bunu bunun içine dökelim. Bunu 180 derece fırında önceden ısıtacaksınız ama fırında, tamam mı? Isıtılmış fırında 15 dakika pişiriyoruz. Sonra bunu böyle yayıyoruz dibine. Şuradan şöyle göstereyim. Böyle güzel görünüyor. Tadı nasıl acaba? Hı? Hep beraber test ederiz. Şimdi Bir tane böyle bir bardak alın. Şunu şöyle bastırın ki burayı yapışsın. Birbirine yapışsın. Taban oluşsun yani, taban oluşturuyoruz pastamız için. Evet, ince bir katman oluşturduk. Bunları böyle bu tarafa alalım. Şimdi ben bunu gideyim fırına vereyim. Ondan sonra geri kalanını devam edelim birlikte. Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapalım? Ya şunu yakalım mı? Bakın güzel güzel kokular var. Bunu yakalım da şöyle biraz enerji gelsin bize. Ha? Bu neymiş? Bunu beğenmedim. Peppermint spa ambiyansı veriyormuş. Olmaz. Biz şimdi ne işimiz var spada? Böyle relax mı olacağız burada? Enerji lazım bize, değil mi? Bu easy breathing. Bu iyi, kolay nefes almamızı sağlıyormuş. Bu neymiş? Vücut temizliği içinmiş. Okey. Kolay nefes alalım biz en iyisi. Bundan biraz damlatalım şunun içine. O zaman burada güzel güzel kokular gelsin burnumuza. Bunları ben çok seviyorum, yakıyorum, bilmiyorum. Sizin de var mı? Şöyle. O şimdiden koktu valla. Neyse, kaldığımız yerden <laughs> devam edelim. Araya şöyle bir güzel nefes alma olayı girdi. Şimdi ben şu aleti alıyorum. Çünkü bunun içine şimdi ceviz koyacağız. Ama şunu belirteyim. Hani kaju fıstıkları var ya. Eğer kaju fıstığınız varsa ondan da kullanabilirsiniz. Ama istiyorsanız da ceviz kullanabilirsiniz. Şurada bizim cevizlerimiz var görüldüğü gibi. Bundan yine tabii ki de ölçülü. Hemen şurada tartımızı alıyoruz. Ölçüsüz olmaz. Hiçbir şey ölçüsüz olmuyor maalesef. Şöyle bakalım ne kadar koyacağız. 150 gram kadar kaju fıstığı ya da ceviz koyabilirsiniz. Dökelim bakalım. 55, 150 gram cevizimizi şuraya döküyoruz. Sonra yaban mersini 100 gram kadar da şöyle yaban mersinimiz var. Uy, çok güzel görünüyorlar. Bu ara bunlar çok böyle şey, iri iri bakın. Nasıl kocaman kocaman. Çünkü herhalde mevsimi diyorum. O yüzden böyle bayağı iri. Eskiden ben arada bak küçüğü var mesela. Böyle hep küçük küçüktü. Çoğu böyle küçüktü. Ama şimdi tam mevsimindeyiz herhalde. 100 gram dedik. Ne oluyor böyle 150'lere çıkıyorsun. 100 gram oldu. Ay bu çok az ya. Baksanıza. Neyse öyle diyorsa öyledir değil mi? Şimdi yani ne diyelim? Ne söylüyorlarsa onu yapıyoruz. Sırada kahverengi şekerimiz var. Şurada hoppa uçtu. Coconut sugar'ımız var. 130 gram da kahverengi şekerden kullanacağız. Şöyle 130 gram bundan kullanıyoruz. Onu da bunun içine döktük. Şimdi sırada coconut milk'imiz var. Yani Hindistan cevizi sütü. Ben bununla daha önce başka yemek tarifleri de yaptım. Yemek de yaptım, pasta da yaptım, değişik şeyler yaptım. Ama yorumların altında bana yazıyorsunuz ki biz coconut milk'i nereden bulalım? Çok pahalı falan. Yani ben bunu burada en fazla 2 dolara alıyorum. Şimdi pahalı olması Türkiye'de bu benim suçum değil. Yapacak bir şey yok. Bu vegan olduğu için biz coconut milk kullanıyoruz. Ama eğer siz vegan değilseniz başka sütlerde kullanabilirsiniz. Ama görüldüğü gibi benim burada kullandığım ne beyaz şeker var, ne beyaz un var. Hepsi sağlıklı şeyler.
O yüzden bugün böyle vegan olalım dedik. Ay kaçtı içine. Heh. Bakın nasıl görünüyor. Değişik görünüyor ya. Şimdi coconut milk'imizi şunun içine boşaltıyorum. Milk ne oldu? Sulu olman gerekmiyor mu? Püresi miymiş bu? Evet, şimdi coconut milk'imizi bunun içine boşaltıyorum. Hoppa! Bunu da boşalttık. Sırada suyumuz var. Suyumuzu da şuradan alalım. 200 milim de su kullanacakmışız. Onu da ölçelim tabii ki de. Gel bakalım buraya ölçü kabımız. Ölçü kapları olmasa ne yapacağız bilemiyorum. Şöyle ben doldurayım 200. Suyumuzu da döktük. Bunu da buraya bırakalım. Sırada ne var? Şurada nişastamız var. Nişasta kullanacağım şimdi. Açabilirsek kullanacağız. Bir şey söyleyeceğim. Bakın burada mesela ben bulgur alıyorum, pirinç alıyorum ya da işte makarna alıyorum. Değişik şeyler yani böyle kuru bakliyatların paketlerini hep böyle çok güzel şey yapıyorlar. Kapanması için, hani bayatlamaması için şöyle yapıyorlar. Ben açamayayım diye. Neyse. Türkiye'de ben böyle görmedim. Böyle hani Ziploc şeyi var mı? Bilmiyorum yani. Bu ama çok faydalı. Böyle çık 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 yapıyor, hemen bitiveriyor. Çünkü dökülmüyor rafa koyduğunda. Yani bayağı bir kullanışlı. Lütfen bakliyat gilciler. Poşetlerimizi değiştirelim. Şöyle Ziploc'lu yapalım, tamam mı? <laughs> Buradan belki sana önerisi size. Evet, bundan ne kadar kullanıyoruz? Şuradan kaşığımızı alalım. Bundan da 2 yemek kaşığı yani. Bundan koyuyoruz içine. Bu nişasta. Okey, şimdi sırada bu agar tozu var. Agar. Agar tozu. <laughs> Bakın. Powder'mış bu. Vejeteryan. Bu ne aslında biliyor musunuz? Hani jelatinler var ya, böyle şeffaf jelatinler satılıyor. Bu onun tozu. İstersen jelatin kullan, istersen bunun tozunu kullan. İkisi de işe yarıyor. Ben powder'ını, tozunu tercih ediyorum. Şuradan yine bir kaşık alayım. Yok, bu kaşığımızı kullanalım. 1,5 tablespoon. Şu kaşık bundan koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Bir buçuk. Bu da böyle. Agar tozu. A gibi böyle yani. A. Çok ağır bir tozdur o. <laughs> Şimdi bunların hepsini rondadan geçiriyoruz. Ama bundan önce kapağını bulalım. Neredeymiş kapağı? Kapağı şurada. Evet. Kahverengi şeker kullandığımız için rengi biraz kahverengi oldu. Şunu bir açalım. Şöyle. Şimdi ben bunun içine biraz bir böyle Blue Butterfly Pea Powder vardı ya, ondan kullanacağım. Yani Blue Matcha bu. Birazcık bunun içine bunu koyunca rengi hafif değişecek. Şöyle göstereyim. Tekrardan karıştıralım.
Sese bak. Evet, karışımımız hazır. Şimdi bunu pişirmek için şurada küçük bir kabım var. Şunu şöyle bir açalım. Oo, rengin güzelliğine bak. Öyle güzel görünüyor ki bakın. Çok güzel değil mi rengi? Şimdi şunu şöyle şu tarafa alalım. Sonra bunu şu kabın içine boşaltıyorum. Bakın rengine. Harika görünüyor. Oo, çok güzel. Tadı da çok güzel ama. Çiğ mi? Tadı çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Ocağa giriyoruz ve bunu böyle 15-20 dakika kadar koyulaşana kadar böyle kaynatacağız, pişireceğiz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Fırında kekimiz pişerken bu hafta ben size film yerine bir şarkıcı önermek istiyorum. Çok güzel bir şarkıcı. Buika, İspanyol şarkıcı. Böyle jazz, Latin jazz şarkıları söylüyor. Hatta ödüller de kazanmış. En çok sevdiğim şarkısı var bir tane, onu yazayım size. Nombre Andien en Mundo diye. Acayip güzel. Şöyle gözlerinizi kapatın, tamam mı? Kimse yokken onu tek başınıza dinleyin. Sizin de çok hoşunuza gidecek. Hadi bakalım. Film izlemeyelim, onun yerine şarkı dinleyelim bu hafta. Şimdi gideyim bir fırına bakayım. Son durum nedir? Sonra yine burada görüşürüz. Oo, şunun renginin güzelliğine bak ya. Wow. Aynı benim ojelerim gibi değil mi? Hı. Çok güzel görünüyor. Fırının da bitmesine az kaldı. 1 dakika 13 saniye. Bak şimdi bu ışığı yakacağım. Renk değişti. Pembe oldu. Böyle raspberry'nin şeyi renginde oldu. Sarı ışığın etkileri. Ama asıl bizimki şu renk. Purple. Bugün yaptığım yemekle de uyumlu giyinmişim yalnız ha. Aynı benim tişörtümün renginde oldu. Evet. And fırınımızdan bunu da çıkartalım. Gel bakalım buraya. Bu da oldu şöyle. Şimdi şuraya bir koyalım. Bir yandan bunu karıştırmaya devam edelim biz. Muhallebi kıvamına geldi bakın. Evet, fırından çıkardık. Şimdi fırından çıkardığımız tepsinin içine tekrardan blueberries dökeceğiz. Ne kadar döküyoruz? 400 gram kadar döküyoruz. Şöyle bir ölçelim. Evet. Şöyle göstereyim size. Şurada. Şöyle. Wow, güzel görünüyorlar valla. Bunu döktük. Sonra ne yapıyoruz? Fırından çıkardığım tepsinin üzerine bu sefer ocakta pişirdiğimiz sos vardı ya, o nişastalı sosu dökeceğiz. O da hemen burada. Onu da aldım geldim. Şöyle bakın göstereyim mi? Wow, çok güzel görünüyor. Şöyle onu da bunun üstüne böyle wow boca ettim. Şöyle yayalım biraz. Kokulara bak kokulara. Kokulara bak kokulara.
Güzel görünüyor. Evet. Bu böyle. Şöyle görünüyor mu arkadaşlar? Şimdi bunu birazcık tabii dışarıda böyle bir ılınsın. Ondan sonra şey yapacağız. Buzdolabına koyacağız. 2 saat bekleteceğiz. 3 saatte bekletebilirsiniz. Ondan sonra bu yemeğe hazır. Sonra biraz üstünü süslerim. Onu da görürsünüz. Ne yapıyoruz? Pastamızı kaptığımız gibi Eylül Sani'nin evine gidiyoruz. Eylül'e bir baskın yapalım ha. Şey baskın olsun bu. Hayırlı uğurlu oturmalar. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Yolda görüşürüz.
Jax, gitsene oraya. Anlamıyorsun. Küçük adam. Oo. Gel lan. Çocuk. Size kıyafetimi göstereyim. Çok çok yakışıklıyım. Çok. <laughs> Haydi gidek gari. <laughs> Gelecek de çekeceğiz. Değil mi Jax?
Let's go. Okay, we are ready. Hadi bakalım gidiyoruz Eylül'e. Ne haber Nil?
İyi kız.
<laughs> İyi kız.
Kız iyi.
<laughs> Çıktık şimdi Eylül'e gidiyoruz. Kucağımda dogimiz. Bizi süren Nil Sani. Freeway'den geçiyoruz.
Arkadaşlar otoyola çıkacağım.
Ah.
5. defa hayatımda.
Heyecanlı mısın?
Ya heyecanlı değilim de yani. İyi gider inş. <laughs>
<laughs> Gider gider. Kim senin öğretmeni? Kimdi senin öğretmenin?
E sen?
E tabii bak.
Ha.
Aa, söylemiyor çocuk hep.
No, I was like öğretmenim.
Ayağını çıkarın.
But no, aynı zamanda o driving lessons'da asıl çıktım freeway'e.
Tamam canım ama asıl anne öğretti. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım kolay gelsin. Değil mi Jax? Jax, anneyi görmeye gidiyoruz annem. Heyecanlı mısın? Ha? Evet, freeway'e çıktık. Nil Hanım, neler düşünüyorsunuz bakalım freeway hakkında?
Well, trafik olduğu için pek bir şey düşünmüyorum.
Bak bak Jax'e bak. <laughs> Yavaşlıyoruz. Bak kırmızılar yandı. Biraz trafik var ama idare edeceğiz.
Bizim kırmızımız yanmadı anne.
Ne yapalım? No no, kırmızı derken şeyin kırmızısı yanıyor.
Onların...
Yani trafik olduğu için arabalar frene basıyor. Arabaların stop lambaları yanıyor. Değil mi ama? Downtown LA. Bak karşıda binalar. Bu çok tatlı. Senin güzelliğin.
Anne, I need to go in the sağ şerit.
Bakayım.
Because look, it says to I-10 North Pasadena. And this is No, this isn't Pasadena.
This is, yeah, it's okay. Çok iyiydin, bravo.
I'm a good driver. Daha ne istiyorsunuz? Good driver'ım.
<laughs> Bravo vallahi good driver'ıma. Güzel öğretmişim. Hemen kendime de şey çıkarayım değil mi? Pay çıkarayım burada.
Sen bana freeway çok öğrenmedin ki.
Sus, öyle şeyler söyleme, gebertirim seni.
Jax annem.
Jax ne diyor bu ya?
Jax kafanı çeker misin anne? Like I need to go.
Jax geldik mi baby? Bak bir sürü torbalar getirdim. Yemekler yaptım kızıma.
Kolum koptu.
Kovun kopacak. Ev sahibi yok.
Evet.
Ev sahibi.
Hadi.
Ev sahibi hadi neredesin? Hello.
Siz mi
<laughs>
Aa, buna bak, sanki ev onun.
Jackson. Kendi eviymiş gibi değil mi?
Senin evinin babası.
Bak Eylül'cüm sana çok torbalar getirdim. Hediyelerim var.
Ay anne, teşekkür ederim.
Sana bir sürü şeyler aldım baby.
Thank you. Oh. Heyecan yaptı.
Ay. Dur içeri girelim ya bir zahmet.
Buyurun.
Hadi gelin. Hadi gel içeri. İçeri anne. İçeri. İçeri. Wow, Eylül Sani. En çok sevdiği yere gitti.
He, siz bayağıdır gelmediniz.
What?
Evet.
Oha bunlar var.
Sen hiçbir şey görmedin.
Oh. <laughs>
Sen en son burası boşken gelmedin mi?
Oo, o dolap da yeni gelmiş. Wow, masan gelmiş. Sehpa, kafe table'ı. Güzel. Bunun da yerini beğendim burada. Beğendim, beğendim.
Her gelen böyle diyor.
Ya anlamıyorlar.
O biraz olmamış.
Ha, şu biraz bunun renginden koyu.
Bir şey olmaz yani, hepsi yine de uyuyor da. Ben onu I don't know where to put it.
Bak millet havuzda yüzüyor.
Anne.
Oo, 35 dereceydi bugün. Çok sıcak.
Evet, bugün acayip sıcaktı.
Dur, burası genelde mesela oradan daha mı sıcak? Is it like hotter here?
Manzara da çok güzelmiş. Beğendim Eylül. Ne diyorsun, ne bir şey mi diyorsun? <laughs> Ne haber güzel kız ha?
Siz ne yaptınız bugün? İyiyim. Evimi beğendin mi?
Çok beğendim hem de. Bu delirdi, bu delirdi baksana ya.
O bayağı heyecanlandı. Jax, sen buraya taşınmak istiyor musun? Burada bir sürü köpekler yaşıyor.
Bak bak bak.
Ha?
Çok mutlu bu ya.
Jax?
I thought it wasn't allowed.
Eylülcan sana çok güzel pasta yaptım. Ne pastası yaptın diye soran yok. Jack çekiyor lan. Dolabın içine kafasını sokuyor.
Jax gel buraya.
Bıçaklarımız neredeymiş Eylül Hanımcığım?
Şurada bak.
Ha burada.
Beğendin mi bıçaklığımı?
Wow. Bunu alayım hadi en kocamanını.
Evet, bıçaklığım çok havalı. Yuh, hayvan ne kadar susamış. Yavrum seni susuz mu bıraktılar?
Ay ne çıkacak içinden merak ediyorum.
Anne düşünsene, çıkarıyor musun? Ble.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Wow.
Look at this.
Gri mi?
Ben hayatımda böyle bir
Pasta niye gri?
Wow.
Oha.
Ew, the sound effect.
Vegan bir pasta arkadaşlar.
Yalnız şu trafik cezamı <laughs> acaba kareden çeksek?
It's not great, it's purple.
Am I colorblind?
It's purple.
Yeah, this is the blueberry. Niye İngilizce konuşuyorsunuz arkadaşlar? Türkçe konuşuyorsunuz. <laughs>
This is blueberry.
Hadi bir parçasını çıkar öyle.
Evet.
Wait and wait, wait.
Bu da tabaklarım.
Eylül, yalnız tabağın niye bu kadar havalı?
Tabağı çok havalı değil mi?
Havalı girl mısın sen?
Eylül bana alsana bu tabaktan.
Vallahi alırım.
Oh, wow.
<gasps> Ooh.
Look at Bu pastayı sana özel aldım, yaptım anneciğim.
Aldın mı yaptın mı bak?
Yaptım ya, beraber yaptık.
Bir kere ağzından kaçırdın, inanamayacağım şimdi.
Yok, videomu izlersen inanırsın.
Yalnız bu gerçekten gördüğüm en güzel pasta. Bana yaptı.
Bak hadi devamı var. Şöyle yapacağız.
Damn.
Dem dem dem.
Ooh.
Şundan da koysak.
Oha. Kafen ne zaman açılıyor?
Nasıl? <laughs>
Wow. Sen onca bakarsın.
Hey! Daha da güzel gözüküyor.
Ya ben ne güzel bir şefim böyle. <laughs> Yavrular ne yapıyorsunuz bakayım?
Anne ben görüntüye şokum.
Yeah, it looks so beautiful.
Yani ben bir kafede böyle bir şey sipariş etsem ve bu gelse yani bayağı mutlu olurum.
Anne dur çeksene elini oradan.
Vallahi çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar?
Ya.
Hadi tadına da bakın. Fotoğraf olayı bittiyse buyurun.
Nil bayağı artistik çekti.
Vallahi Nil artistik fotoğraflarından bana da versene.
Düşünsene tadı bok gibi.
<laughs> Öyle deme.
Cheers kızım, cheers.
Ay ben de çok merak ediyorum.
Sen de merak ediyorum.
<laughs>
It's so hafif.
Aynen bayağı hafif. Çok güzel yani. Böyle biraz cheesecake gibi.
But cheesecake kadar yoğun değil.
Vegan çünkü, biliyor musunuz?
Nasıl böyle cheesecake gibi tadı?
Vallahi ben yaparım. Eğer merak ediyorsan videomu izle. <laughs> Ya ben yokum kamerada arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bunu hepiniz yapın.
Hiç beni çekmiyorlar ya. Video benim, Melike Sani yok ortada.
Gel sen şuraya otur.
Ben de merak ediyorum. Böyle biraz böyle.
Kafan.
Neyi çek elini?
Anne suratın yok içinde.
Ay ben neredeyim? Kesinlikle yapın arkadaşlar.
Ben baktım anne.
Eline sağlık.
Anne it's so good.
Afiyet olsun bebeğim. Hayatın bu pasta gibi hep böyle tatlı geçsin.
No.
<laughs> Gözlerim doldu. <laughs>
Ay niye gözlerim?
Weirdo.
Kapatın, kapatın.
Ya cutie. Şurada bir duygusal bir an yaşayamadık be.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle güzel bir vegan pastası yaptık. Kızıma getirdim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu yaşasın diye evinde. Hayatı hep böyle tatlı geçsin, tatlı konuşsun, tatlı olsun. <laughs> Bu haftalık da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Sevgi, saygıyla hoşçakalın. Bay bay. Jax gel bay bay. Bay bay. Gel. Buraya diyeceğim, buraya, buraya. Bana demeyeceğim, buraya diyeceğim.